Seriye e, on lira komisyon yapıyor.
Yok satılan yeri. Gel abi gel, yılbaşı yılbaşı.
İstediğin yerden al.
sıfır iki sıfır dört. Çeyrek değil mi bunlar?
Şu.
Bir tane daha çek. Üç tane.
beş yüz kırk yapıyor.
Lira.
beş yüz kırk.
Karta üç lira komisyonu var yalnız. Bekleyen varsa alayım öyle.
He?
Birer tane makine dedik yani. Beş buçuk.
Tamam.
Maalesef yılbaşından sonra alacağım.
Çek bir tane abi.
Kulaklarını hiç acıtmaz.
Üç, bir tane daha alayım. Acıtmaz mı? Nasıl geçirdin?
Dört tane yüz yirmi lira.
Büyük şurayı. Ters tutuyorsun öbür türlü. Heh, öyle geçir kafandan.
Nimet Abla olarak Eminönü ve Bakırköy şubelerimizde dokuz Kasım'da yılbaşı biletlerinin satışına başladık. Bu seneki bilet fiyatlarımız tam bilet yüz yirmi lira, yarım bilet altmış lira, çeyrek bilet otuz lira. Büyük ikramiyemiz yüz yirmi milyon, toplam dağıttığımız ikramiye altı yüz yetmiş bir milyon lira. Her geçen günde ilgi artarak devam ediyor. Bizde şu anda en çok çeyrek seri satılıyor. Bunu tam bilet takip ediyor. Arkasından da yarım bilet. Tam bileti almak isteyenler herhalde parayı paylaşmak istemiyorlar. O yüzden rağbet fazla tam bilete de. Aralığın ilk haftasında ilgi artmaya başladı. Bundan sonra da çekiliş yaklaştıkça bu ilgi daha fazla artacaktır. Yılbaşı biletleri Nimet Abla'dan almak halk arasında bir gelenek haline gelmiş. Herkesin hayalleri var. Bunu gerçekleştirmek istiyorlar. Herkes Nimet Abla'ya sabah erken saatlerden geliyor ve yılbaşı biletlerini alıyorlar. Ümit ederim ki herkesin hayalleri gerçekleşir. Geçen sene malum pandemi dolayısıyla hafta sonları kapalıydı. Bu sene normal rutine girdiğimiz için bu sene ilgi daha fazla.
Evet abi. Ya sıra yok. Geç, istediğin yerden alabilirsin abi.
Üç tane çeyrek
ben, ben, ben ölünce ben ölünce kime kaldı? Beş tane yüz elli mi yaptı?
Bu bir.
Yılbaşı çıktı çıktı. Gir abla, bekleme yapma abla. Bu benim. Gel abla.
Kızıma.
Şansına mı inanıyorsunuz?
Belki şanslı olur diye.
Peki ne yapılacak? Büyük
Hiçbir fikrim yok. Daha henüz düşünmedik öyle bir şey.
Heyecanlı mısın? Çıkacak mı sence bilet?
İki tane çeyrek aldım. Bir de çıkıp çıkıyormuş, bir de buradan biletlerimi göstermiş olurum.
İnanır mısınız şansınıza?
İnanıyorum hala. Belki çıkar.
Alır mısınız böyle her sene?
Her yıl buraya girip alıyoruz. Ama çok hayalimiz var da bakalım işte.
İki oğluma bir de kendime alacağım inşallah. Çeyrek, çeyrek. Her sene çeyrek alırım. Çıkmadı ama hep umutluyum.
Hayaliniz var mı peki çıktığında ne yapacağınıza dair?
Olmaz mı? İki oğluma kendime ev.
Başka?
Başka sokak hayvanlarına barınaklar.
Başka?
Sonra hastalara, engellilere, ihtiyacı olanları vereceğim.
Şansınız bol olsun.
Teşekkürler.
Hangi biletten aldık?
Çeyrek aldık.
Kaç tane var orada?
İki tane var.
İki tane.
Daha da alacağız.
Daha da almaya devam edeceksiniz. Bugün ilk durak mıydı?
Ama öyle değil. Şans değil. Öylesine.
Hayaller vardır.
Evet.
Sizin var mı hayalleriniz?
Herkesin hayali var.
Ben çıkarsam
Yani ne çıkarsa bahtım artık.
Her sene buradan alıyorum. Çeyrek, her zaman çeyrek alıyoruz.
Kaç tane aldınız?
İki tane bunun şansını aldım zaten. Hayalim, tek hayalim bu. Her şey bunun için, geleceği için.
Sen çektin bileti. Heyecanlandın mı bileti alırken?
Evet.
İnanıyor musun çıkacağına?
Evet.
Ne yapacaksın o parayla peki sana çıkarsa?
Allah razı olsun. Ben arada geldim. Kusura bakma.
Oyuncak.